Yeni sezonda Show T V'de izleyicilerle buluşacak Ay Yapım'ın yeni dizisi Deha'nın çekimlerinden ilk kareler yayınlandı. Bir baba oğlun yıllar sonra gerçekleşen yüzleşmesiyle başlayan intikam hikayesini ele alacak Deha, oyuncu kadrosu ve sürprizlerle dolu hikayesiyle yeni sezonda izleyicileri ekran başına toplayacak. Senaryosunu Damla Serim'in yazdığı, yönetmen koltuğunda Umut Aral'ın yer aldığı Ay Yapım imzalı yeni dizi Deha, geçtiğimiz haftalarda çekimlere başladı. Deha dizisi yeni sezonun en merak edilen dizilerinin başında geliyor. Ay Yapım'ın imza attığı Aras Bulut İynemli'li dizinin güçlü oyuncu kadrosuna çok iddialı bir kadın yıldız katıldı. Dizinin kimin canlandıracağı merak konusu olan İmre'si belli oldu. Başarılı kariyer yönetimiyle yükselişini sürdüren Melis Sezen Deha ile el sıkıştı. Siz ne düşünüyorsunuz? Deha dizisinde başarılı olabilecek mi? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Deha dizisiyle ile ilgili gelişmeleri paylaşmayı devam edeceğiz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.